Sabah sabah pizza siparişi verdiğin doğru mu?
Evet.
Nereden aklına geldi?
Canım pizza çekti. Ve kahvaltı hazırlamak istemedim.
Dün kahvaltı yaptık mı?
Yaptık tabii.
Ne yaptık? He, soslu.
Hı hı.
Güzeldi. Evde sushi yapıyoruz. Sushi için pilavın arasına koyabileceğimiz bir sos hazırlamıştık. Ondan biraz aynen mayonezi falan evde yapmıştık.
Mayonezi bile evde yaptık.
Hatta bugün sushi mi yapsak ya?
Benim de canım çok çekiyor ama bence tavuksuz olmaz.
Tamam da tavuğa gerek yok ya.
Ya ama çok lezzetliydi öyle.
Tavuk yok mu evde?
Yok.
Niye yok?
Et var.
Etli sushi olur mu? Kıymalı sushi?
Hayır.
Aktif dinlenme günü yapacağız. Ha, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bugün aktif dinlenme günü yapmayı planlıyorum ya da aktif dinlenme günü yaparsanız neler yapabileceğinizi anlatacağım. Aktif dinlenme nedir? Dinlenmeyi sevmiyorsunuz, hareket etmek istiyorsunuz. Günü o şekilde geçirmek istiyorsunuz. Çünkü diğer gün, önceki gün sağlam bir antrenman yaptınız. E, lest hareketi vardır. Bunda bacak kaldırmak zordur. Bacağı kaldırabileceğimiz yorucu ama bittikten sonra yoruculuğu geçen egzersizler var. Yani o an yapıyorsun, o an yoruluyorsun ve onun yorgunluğunu hissetmiyorsun. Ama bunu yaptığın için hareket performansı çok iyi şekilde artıyor. Barfix demirde asılı kalmak. Bilek kaslarımız çabuk iyileşen kas gruplarındandır. Kavrayışlara alışmamız yapacağımız antrenmanlarda olumlu etkiler sergilememize yardımcı olacağı için bu da aktif dinlenme gününe eklenebilir. Pizzalar gelsin, pizzaları yiyeyim. Daha sonra böyle neler yapabiliriz üzerine konuşalım ve beraber bir antrenman daha yapalım. Evet, bu sabah kan şekerimizi yükselterek başlayacağız. Şimdi yiyeceğiz, enerjimiz güzelce artacak, kolamız da var. <laughs> Daha sonrasında çöküşe geçeceğiz.
Bu süper, süper o sanırım.
Ha, ayrı mı?
Güzel mi?
Güzel güzel. Domino's güzel yapıyor.
Aynen.
Yerken pump oluyorum ya, hissediyorum.
Hı.
Vallahi vücudum çektikçe büyüyor.
Aynen harbiden. <laughs>
Gündemdeki olaylardan dolayı Mersin sahili sadece Türk halkıyla dolu, bayağı sakin, bayağı nezih, bayağı iyi hissettiriyor. Garip bir şekilde böyle sanki on yıl öncesine döndüm. Sürekli sokakta spor yapan birisi olarak sahilde sadece Türk vatandaşlarının olduğu, kargaşanın olmadığı, böyle bir kalabalığın olmadığı bir ortam görmek beni duygulandırdı doğrusu. İlk defa video çekebildim, rahat bir şekilde video çekebildim. Çok mutluyum yani bu anlamda. Olayların bu seviyeye gelmesinden asla mutlu değilim ama sahilin ya da çevre sakinliğinin bu şekilde olmasından çok mutluyum. Sakinlik gerçekten güzel bir şeymiş, bunu hatırladım. Benim video çekebilme sebeplerimden birisi sahilin kalabalık olması, kendi yurttaşlarımız dışında başkalarını görmemiz. Size gösterebileceğim güzel kareleri de iyi bir şekilde sağlayamamamdan dolayı sahilde video çekmiyorum, profesyonel parkta video çekmiyorum.
Çok çocuk oluyor bir de.
Çünkü çok çocuk oluyor. Yani Türkçe konuşabilecek birisi bulamıyorum. Yani bayağı garip durumlar gerçekten. Umarım herkes için hayırlısı olur, yani güzel olur. Buraya üç ay önce falan taşındık değil mi?
Hı hı.
Çok büyük emekler verildi. Çok yorulduğum bir dönemdi. Bir sürü işte para harcamasıdır. Evin tadilatına tamamen baştan sona evin içindeydim babamla beraber. Babamla beraber yaptık zaten. Yani iki yüz torba şeyden, molozundan mı bahsedeyim? beş kat yukarı çıkarttım. elli kiloluk torbalardan, otuz kiloluk kum çuvallarından mı bahsedeyim? Ne ben söyleyeyim ne, <laughs> ne anlayamazsınız yani. Çok yorucu bir dönemdi. Yani bacak kaslarımı ilk defa bu kadar büyük, ilk defa bu kadar pumplu ve güçlü hissediyordum. Öyle bir dönemden geçtim. Çok stresliydi benim için. Şu an huzurluyum, sahile yakınım, istediğim her şeyi rahatlıkla yapabiliyorum. Kirada, kiradaydım daha öncesinde. Kirada olmak zor. Yani umarım herkes bu şeyden kurtulur, rahat bir hayat sürer. Kendi kafasını sokabileceği ortamda kimseye hesap vermeden rahat yaşayabileceği bir şekilde ilerler. Bir şey yapmak istiyorsunuz ama sizin değil ya, yapmak istemiyorsunuz. Sanki o hayatı yaşamıyorsunuz, o evin içinde değilmişsiniz gibi oluyor. Şimdi duvara bir tane balyoz vursam sorun değil dostum, benim evim yani. Burada ben yaşıyorum, kimseye hesap vermiyorum şeklinde düşünmeniz bile çok mental olarak çok rahatlatıyor. Bugün kendimi biraz gergin hissediyorum. Evet, bazı günler böyleyim. Gerçekten böyleyim yani. O yüzden tekrar bugün relax içeceğim. Relax'ı bulabilirsem onu içeceğim. Geçen gün biraz iyi hissettirdin, hissedebildim. Sinirimi falan almıştı. Tekrar bir deneyelim. Protein Ocean sitesinden bir araştırabilirsiniz. Ulusoy indirim koduyla alabilirsiniz oradaki ürünleri de. Eğer merak ediyorsanız da şöyle bir hap var. Bahsedip bahsetmediğimi tam olarak hatırlamıyorum arkadaşlar. Türkiye'de bulunan sokak adreslerini, park adreslerini topluyordum. Antrenman yapabileceğiniz parklar. Web siteme girdiğiniz zaman sercan ulusoy nokta com'a girdikten sonra park adresleri kısmına gireceksiniz. Eğer mobilden giriyorsanız da ekranın sol tarafında üç tane çizgi olacaktır seçenekler gibi. Tıklayıp oradan park adreslerine gidebilirsiniz. Park adreslerine gir-, gittiğiniz zaman parkları görüntüleyin dediğinizde karşınızda Türkiye'de bulunan yüz otuz yedi tane antrenman istasyonunu bulacaksınız. Şöyle diyelim, mesela İstanbul'da yaşıyorsunuz ama Sivas'a gideceksiniz. Sivas'ta antrenman parkı olup olmadığını bilemezsiniz. Bu listeye girip bakabilirsiniz. Mesela Sivas'ta var mıymış? Oradan kimse yazmış mı? Sivas'ta kimse yazmamış. İzmir, Kayseri, Kocaeli, Mersin, Sakarya, Samsun. Ha, Sivas merkezde varmış. Ekrem Hatipoğlu diye bir arkadaş yazmış. Paşabahçe yolundaki Orman Müdürlüğü'nün hemen yukarısında bulunuyormuş. Güzel eski bir park. Web sitemi bu anlamda değerlendirebilirsiniz. Bayağı yoğunluk var. Park adreslerine bakanlar ben görebiliyorum güncel olarak. Ayrıca online eğitimlerime de katılabilir. Hedefleriniz doğrultusunda benden alacağınız koçlukla rahatlıkla ilerleyebilirsiniz. Bu konuda da web sitesinde hizmet sunmaktayım. Oradan bir bakabilirsiniz. Biraz dışarı çıktım. Aktif dinlenmede sadece antrenman yapmak zorunda değilsiniz. Yani sağlam bir antrenman ya da hafif bir antrenman, yürüyüş de yapabilirsiniz. Hava bayağı esintili.
Burası Mersin'in sahili arkadaşlar. Galatasaray Meydanı. Benim ev şu arada bir yerde kalıyor. Bazı sabahlar burada denize giriyorum. Şurada kumsal gibi bir yer var. Yarım saat, on beş dakika civarı bir denize girip çıkıyorum. Ama artık deniz bayağı şey olmuş, kirlenmiş. Esintiler çıktıktan sonra bayağı kirlendi yani. Kafama rastgele bir şapka taktım. Güneşten korunsam yeter. Sahil eskisi gibi değil. Son dönemde olan olaylardan sonra çok sakinleşmiş. Çok rahat, garip yani, bilmiyorum, unutmuşum sahilin eski halini. Zaten duygularımı ifade edemedim. Bir önceki anlatımımda da, bir önceki kısımda da. Sahil çok boş ve kendimi özgür gibi hissediyorum. Özgür hissediyorum. İlk defa böyle hissediyorum yani. Rahat rahat yürüyüp sohbet edebileceğimiz bir ortam oluştu. Uzun zamandır böyle ortamları kolluyorum. Bulmaya çalışıyordum. Zaten benim video çekememe sebeplerimi zaten sizlere açıkladım ben. Sahilin rahat bir ortam olmaması önceden. Şurası Mersin'in kitap okuma salonlarından birisi. Gerçi başka var mı bilmiyorum ama Hilal'le buraya geliyoruz. Hilal bazen tek başına gelip çizimler yapıyor. Ben de hemen ileride parka geçiyorum. Serin, gayet güzel, nezih bir yer. Tavsiye ederim yani Mersin'den arkadaşlar varsa. Bunlar ne abi? Hiç denemedim ya. Alt tarafta bisiklet pedalı var. Üst tarafta böyle tutabileceğim bir yer var. Aslında kondisyon sağlamak için güzel gibi. Evet. Böyle yapsak. Avucun içinde dönmesi biraz rahatsız ediyor. Sanki eli kavuracak gibi sıcaklaşıyor. Bunun çevresinde dönen bir şey olması lazım. Varsa da sökülmüş. Ters çevirirsek bayağı zor. Bundan ne squat yapabilirsin ne bir şey yapabilirsin. Bayağı garip. Aslında fena değil. Biraz boy uzun olması gerekiyor. Yani bunun burada falan olması gerekiyor. Minimum bir altmış beş boylar için falan. bir yetmiş, bir seksen falansan bayağı iyi. Squat deneyeyim mi? Hop, çanta var. Squat oluyor. Aynen.
Bu güzel. Yani hiç yoktan iyi. Antrenman alanına geldim. Biraz aktif dinlenmeyi konuşacağız ya da birkaç şey göstereceğim diyebilirim. Benim yaptığım ya da öğrencilerime yaptırdığım. Ortam güzel, esiyor. Allah'tan esiyor, gölge güzel. Burayı seviyorum. Buraya güzellik katan bir kısım. Burası park. İlk başta nefret ettiğim parklardan birisiydi. Demirlerin kalın olması ve her yerin demir olması, rahat çekimin olmaması yüzünden. Ama şuradan muscle up falan çalışırken sallantı vermeyip çıkmaya alışmak bayağı güzel. Burada da destekli bir şekilde yapmak isteyenler için iyi. Eh, iyi yönlerine bakacağız. İyi yönlerinden bakacağız. Şundan nefret ediyorum. Bir ara kopmuştu. Daha güzel gözüküyordu. Bu olmayabilir. L-sit hareketinde rahat edebilmeniz için size bir çalışma göstereceğim şimdi. İlk önce L-sit'i gösteriyorum. Hareket bu. Beden farkındalığı için güzel. Beden farkındalığı da çok önemli. Yani bir hareket yaparken dışarıdan nasıl gözüktüğünüzü, yani nasıl durduğunuzu farkına varıyorsunuz. Şimdi ilk hareketimiz on tane sağ bacak yukarı kaldırış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on sol bacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde yaptığımızda buradaki kaslar kuvvetleniyor. Bu kasların kuvvetlenmesi, çekişin artması burada gerginlik yaratıyor. Yani harekette kaldırırken rahat ediyorsunuz. L-sit yaparken genelde karın kaslarınızı kullanıyorsunuz zannediyorsunuz ama daha farklı kaslar var. Yani belinizden bacak kemiğinize kadar uzanan belli kaslar var. Şimdi dokuz yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu yaparken ayak arkaya gitmesin böyle. Şöyle yapmayın yani. Yapın, tutun. yedi diyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oh. altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu sayede kalça kaslarınız da esniyor. Arka bacak kaslarınız da esniyor. Harekette rahat ediyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört.
bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, bir, bir. Mükemmel. Bunu iki set uygulayabilirsiniz. Şimdi bu hareketin tersini yapacağız. Bu hareketin tersine de back lever olsun. Handstand press yaparken doksan derece, doksan derece amut şınav yaparken kalkışlarda filan bacağı kullanmadan önemli. Bel kaslarınız ve kalça kaslarınız aktif kalıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Benimle beraber yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sekiz, iki, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, üç, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Hareketi yaparken arkaya ittiğinizde karın kaslarınızı çekebilirsiniz. Pelvik kullanmayı da rahatlatır. İttim, çektim. dört, dört, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki. Of. Mükemmel bir hissiyatı var. Bu hareketleri yerde de çalışabilirsiniz. Ayakta daha fazla açı olduğu için ayakta çalışmanızı tavsiye ederim. Ama gücünüz, kondisyonunuz yetmiyorsa yerde yapın. Özellikle ayakta yapılan kısım şey olabilir. Arkaya bel ve kalçayı aktif ettiğimiz olabilir. Çünkü hareket mesafesi, hareket açıklığı daha fazla.
L seti yere oturun, yerden basın. Ve yeterli olacaktır. Mesela aktif dinlenmede bunu yaparsam benim diğer antrenmanlara vücudumu hazırlar. Yapacağım akrobasiye katkısı çok büyük olur. Skapula bölgesi böyle sırtımızdaki kemikler, kürek kemiklerinin olduğu bölge. O bölgenin çevresinde kaslarımız var. Şimdi skapula pull-up yapacağız. Burada hem o bölgedeki kaslar gelişecek hem de kavrama kuvvetimize doğrudan etkisi olacak. Burada maksimum süre bekleyişler, maksimum skapula çekişler yapabilirsiniz. Ama ben örnek olsun diye on tekrar yapacağım. Güneşten yukarı bakamıyorum. Elinizi ortalama bir geniş açıda açın. Karnınızı sıkın. Sabitlenin. Kollar serbest. Yukarı çek. bir, iki, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kollarınız yukarı çıkarken kırılmasın. Kırılırsa yeteri kadar şey yapamazsınız. Orta bölgeyi oynatamazsınız. Daha çok kanatlara falan vurur. Şimdi son dönemlerde kavrama hareketleriyle ilgili çalışmalar yapıyorum. Bayağı kavramam çok gelişti. Çok rahatladım. Hareketlere etkisi çok fazla. Bunu şuradan anlatabilirim. Bir tane ahşap barfix demiri gördüm. Barfix demiri, ahşap barfix barı gördüm. Magnezyum sürüp o barı tuttuğunuz zaman gücünüz sanki yüzde yüz artıyor. Yapacağınız hareketlerin hepsini böyle doping almış gibi hissedip yapıyorsunuz. Çünkü öyle bir tutuyorsunuz ki buradan gelen enerjiyi her yere yönlendirebiliyorsunuz. Eğer buradan doğru enerjiyi, doğru kuvveti sağlayamazsanız bir anlamı olmuyor. O yüzden kavramayı geliştirin arkadaşlar. Buna özel yine videolarım olacak. Yorumlarda belirtin bana eğer istiyorsanız da. En büyük olay YouTube'da şu anda bana destek olabileceğiniz şey beğeni butonuna basmanız. Aksi takdirde ilerlemez hiçbir şey. Bazen parmak tutuşlar yapabilirsiniz. Burada sadece iki set yapacağım. Üçüncü seti yine çekerim. Kameranın çok ısınmasını ve hafızanın dolmasını pek istemiyorum. Oh, tadında gayet güzel. Yarına yorgun olmayacağım çünkü hareketler çok yorucu değil. Ve serin serin esiyor. Aktif dinlenme kısmında sadece bu hareketleri yapmanıza gerek yok. Esneklik de geçirebilirsiniz. Birçok esneklik hareketini yapabilir ve mobilite çalışabilirsiniz. Yani omuzunuzun duruşunuzu düzeltebilir, postürünüzü düzeltebilirsiniz. Bu e, mobilite çalışmaları çok önemli. Hareketi estetik göstermek için eklemlerinizin güzel bir şekilde hareket etmesi lazım. Kaslarınız biraz esnek olması lazım eklem çevresindeki. O yüzden bu bugünleri de ekleyin. Çok basit bir şekilde gösterebilirim.
Konuya biraz hazırlıksız girdim. Bahsetmeyecektim normalde. Bu şekilde esnetmeler yaparak mobiliteyi arttırabilirsin. Gelir buradan tutarsın. Bu tarafa esnetme yaparsın. Açarsın. Eklemin kapasitesini artırırsın. Bu da yapacağın amut hareketinde estetiğe büyük oranda etki eder. Aynı zamanda şöyle de yapabilirsin abi. Gerçekten duramıyorsan atla bir iki barfix çek. Gerçekten bir iki tane barfix çek. Bu on barfix çeken biriysen eğer diyelim. Eğer e, barfix çekemeyen biriysen ya da üç beş tane çekiyorsan sağlam bir lastikle yapabilirsin bunu. Kası çok yormaz, kana, kasa kan akışı sağlar. Bu da hem o kası iyileştirir hem de kondisyonu e, kaybetmeyi engeller. Eğer anlatmamı istediğiniz konular varsa lütfen bana yorumlarda belirtin. Ona göre hareket etmek isterim. Kendinize çok iyi bakın. Video bu kadardı. Görüşmek üzere.